Merhaba sevgili dostlar. Papatyalı günlerden sıcacık bir günaydın. Sizlerle beraber olmaktan çok keyif alıyoruz. Siz de öyle çünkü geri dönüşlerinizden onu alıyoruz. Çok teşekkür ederiz destekleriniz için. Yaz geldi, güzellik ve sağlık programlarımızı sizler için devam ediyoruz. Bugün de çok değerli bir konuğumuz var. Gözde Gizem AYDOĞDU bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Güzelliğinizle aydınlattınız stüdyomuzu.
Gören gözlerinizin güzelliği.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs>
Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Öyle başlayalım.
Ben Gözde Gizem AYDOĞDU. Güzellik uzmanıyım, güzellik koçuyum aynı zamanda da ama background'uma baktığımız zaman ben İstanbul Teknik Üniversitesi ekonomi mezunuyum. New York Eyalet Üniversitesi'nde de yine ekonomi okudum. Daha sonrasında birçok alanda farklı deneyimlerim oldu. İşte dansta, tiyatroda, mikro MBA programlarına katıldım, işte finans, pazarlama gibi. Ama daha sonrasında istediğim şeyin güzellik olduğunu ve bunun üzerine eğitimlerimi aldım, ustalık belgelerimi aldım, usta öğreticilik belgelerimi aldım güzellik uzmanlığında, kalıcı makyajda. Daha sonrasında da 8 yıl öncesinde kendi merkezimi kurdum. Bana gelen zaten hani biz güzellik salonuyuz ama gerçekten bir klinik gibi hizmet veriyoruz.
Maşallah, evet.
VIP bir hizmet veriyoruz.
Çok güzel.
Sonuç odaklı çalışan bir merkeziz. Bu şekilde.
Kariyer yolculuğunuz buraya iyi ki kesişmiş diyeyim o zaman.
Evet, yani seviyorum.
<laughs>
Gerçekten hani
Sevdiğiniz için de başarılı oluyorsunuz.
evet güzellik sektörü benim işim, öyle söyleyeyim.
Gerçekten yansıyor. Hemen başlayayım o zaman sorulara. İlk önce cilt bakımını nasıl yapıyorsunuz? Kişisel koçluk nasıl oluyor? Çok güzel bir cihazınız var orada, gördüm onu.
Evet.
Onlardan biraz bahsedelim.
Şimdi şöyle söyleyeyim, biz cilt bakımlarına bakış açımız birçok merkezden çok çok daha farklı. Çünkü biz sadece cilt bakımı değil, aynı zamanda cilt danışmanlığı ve koçluğu yapıyoruz.
Çok önemli.
Bu cilt danışmanlığı nedir? Yani sadece merkeze gelip bakım yapılması değil, daha sonrasında ev devam ürünlerini de belirleyip, takip edip, yani sadece anlık bakım değil, hani bir yılda 365 gün o cilde bakım yapılması.
Takip ediyorsunuz. Süper.
Çünkü biz ayda bir bakım yapabiliriz ama geriye kalan 29 gün kişi doğru ürünleri kullanırsa, yani cildinde sonuç alabilecek o ürünler kullanırsa o zaman biz başarıya ulaşırız.
Evden destekleyebilir. Evet. Tabii, tabii. El birliğiyle.
Ama bu bakımları ve ürünleri de nasıl belirliyoruz? Dediğiniz gibi o cilt analiz cihazımız var.
Evet. <laughs>
O cilt analiz cihazında derinin 3 kat altını görüyoruz. O yüzden de problemi doğru teşhis edebiliyoruz. Cilt yüzeyinde gözenek görürüz, siyah nokta görünür, işte leke görünür, renk tonu eşitsizliği görünür, aynen.
Ama altındakiler gözükmüyor. <laughs>
Ama deri altına baktığımızda UV hasarı ne kadar deri altına, derinin en alt katmanına hasar vermiş.
Hmm. Hı hı.
Cilt yüzeyinde görünen leke ne kadar derine inmiş. Deri altındaki yani kızarıklık bazen görünüyor ciltlerde, bazen de görünmüyor.
Yansımıyor, evet.
Ama deri altındaki hassasiyet ne kadar yoğun? İşte onu cilt analiz cihazında görüyoruz.
Çok güzel.
Ya da leke varsa lekenin altındaki problem ne?
Hmm.
Hassasiyet varsa hassasiyetin altında yatan problem ne? Cilt yağlılığı, hani bütün bunların hepsini detaylı bir şekilde belirliyoruz ve ona göre ev devam protokolü oluşturuyoruz. Ama diyelim ki herkeste cilt bakım alışkanlığı yok. Yani cilt bakım alışkanlığı dediğim nedir?
Hmm. Krem alıp evde bekletenler.
Hayır, değil.
<laughs>
Yani cilt bakım alışkanlığı yıkama, nemlendirme ve güneş koruyucudur. Tabii daha detaylı bakım yapanlar da var. İşte serumunu sabah akşam farklı ürün kullanan var, maske yapan var, peeling yapan var.
Evet, evet. Tabii.
Önemli olan bizde eğer bakım alışkanlığı yoksa bizim önceliğimiz bakım alışkanlığı kazandırmak.
O da güzel.
Yani o yüzden cilt koçluğu yapıyoruz diyoruz.
Evet.
Yani bakım alışkanlığı yoksa sadece 3 ürün: yıkama, nemlendirme ve güneş koruyucu.
Bırakmıyorsunuz yani. <laughs>
Diyelim ki bu ürünü düzenli kullanıyor ve bize düzenli geliyor. O zaman ne yapıyoruz? Bir ürün ekliyoruz. Ama cildin durumuna göre ya serum ekliyoruz, ya sabah akşam farklı krem ekliyoruz, ya maske ekliyoruz.
Hı hı. Neye ihtiyacı varsa.
Tamamen biz cilde göre bunu belirliyoruz. Ve hani ayda bir düzenli bakımı tavsiye ediyoruz ama bunu keyfimizden tavsiye etmiyoruz.
Hı, onu soracaktım. <laughs>
Yani düzenli gelirse.
Ayda bir mi cilt bakım yapılması gerekiyor?
Evet, bunun nedeni de şu. Şimdi cilt 28 günde bir yenileniyor. Cilt yenileniyor dediğim üstte keratin tabaka ve ölü deri birikiyor.
Hmm. Hı hı. Hmm.
Bu ölü deriler düzenli temizlenmezse gözeneklerin içine doluyor ve gözenekler genişlemeye başlıyor.
Evet. Maalesef.
Ve aynı zamanda da evet, aynı zamanda da cilt nefes alamıyor.
Onları daraltmak da zor. <laughs> Nefes alamıyor tabii.
Ne yapıyoruz? Cildin nefes aldığı, yani biz ayda bir düzenli cilt bakımı ile birlikte gözenek temizliği de yapıyoruz. Ve cilt nefes aldığı zaman, oksijen aldığı zaman daha sağlıklı bir cilde görünüme kavuşuyor ve aynı zamanda da cilt problemleri de geriliyor.
Tabii. Kesinlikle. Hmm.
Bunda da şu metaforu çok seviyorum. Nasıl ki ciğerlerimizdeki oksijen kapasitesi böbreklerimizin bile daha iyi çalışmasını <laughs> sağlıyorsa, cildin de nefes alması yine bütün problemlerin gerilemesini sağlayacaktır. Kesinlikle.
Hepsi birbirine bağlantılı zaten.
Aynen, aynen. Hepsi birbirine bağlı.
Kaç yaşından itibaren başlamalı cilt bakımlarına, nasıl tavsiye ediyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, şimdi legal bir yaş 18 yaştır ama bence bakım daha öncesinde de başlanılması gerekiyor.
Hı hı. Hmm.
Çünkü ergenlerde sebum salgısı yani yağlanma çok daha hızlı fazla oluyor.
Evet, evet, evet. Sivilce sıkıntısı oluyor.
Bu da neden dolayı? Çünkü hücre yenilenmesi çok hızlı olduğundan dolayı ciltte hani normalde 28 günde bir yenileniyor diyoruz ya.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Ne oluyor? Burada daha hızlı yeniliyor ve genç kişilerde, ergen kişilerde ne oluyor?
Daha hızlı, evet.
Bir sivilce çıkıyor, sıkıyor, sabahına izi bile kalmıyor.
Daha kötü oluyor.
Hayır hayır, sabahına izi bile kalmaz.
<laughs> Ha, o kadar hızlı gittiği için.
Hani hücre yenilenmesi 24-25 yaşından sonrasında yavaşladığında ne oluyor?
Hmm. Bazen de kalıyor da o yüzden. Evet.
Bana bir şey olmaz denilen cilde bir şeyler oluyor.
30 yaşından sonrasında daha da fazla oluyor.
Daha da yavaşlıyor tabii.
O yüzden de bence cilt bakımı, yani belli bir yaştan sonrası, hani 10-12 yaşından sonrasında herkesin yüzünü yıkayıp nemlendirici sürmesi gerekiyor.
Hmm. Bir temizleme. Evet, evet.
Ya bebeğimize bile, yani benim 2,5 yaşında kızım var.
Tabii.
Ben kızıma bile duştan sonrasında nemlendiricisini kesinlikle sürüyorum.
Nemlendirici. Tabii, tabii.
O yüzden de yani şu yüzümüz, tek kıyafetimiz var. Burası değişmiyor.
Tabii. Derimiz de en büyük organımız zaten.
Evet, yani burada tek bir kıyafetimiz var. Ne yapmamız gerekiyor?
Güneş de zararlı.
Onu korumamız gerekiyor. Yani onun kıyafetini giydirmemiz gerekiyor.
Aynen öyle. Aynen, aynen.
Nasıl ki kışın üşüdüğümüzde bir mont giyiyorsak, hani bu yüze de o nemlendiriciyi sürüp onun kıyafetini giydirmemiz gerekiyor.
Evet. Çok güzel dediniz. <laughs> Evet. Korumamız lazım. Aynen öyle.
Öyle söyleyeyim.
Akılda kalacak şeyler söylediniz bence.
Ben metafor yapmayı çok seviyorum.
Çok güzel oldu. <laughs> Aynen öyle.
Çünkü bu şekilde daha da fazla akılda kalıyor.
Kesinlikle. Ben de öyle formüle ederim bazı şeyleri.
Evet.
Peki kalıcı makyaja gelirsek onunla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yaz dönemine girdik.
Evet, yazında olur mu? Onu da soracağım. <laughs>
Tamam, İnsanlar daha fazla kalıcı makyaj yaptırmak istiyor. Çünkü denize gireyim, çıkayım, makyajlı durayım.
Evet, evet. Daha rahat tabii, aynen.
Ya da ne olursa olsun hani makyajlı gibi görüneyim. Sabah kalktığımda makyajlı görüneyim.
Hazır, çok güzel.
Aslında kalıcı makyaj bizim hayatımızı kolaylaştıran bir şey.
<laughs> Aynen.
Her gün kalem çekmektense ne yapıyoruz?
Tabii, tabii.
Orada bir eyeliner oluyor. Her gün kaşı boyamaktansa kaşı boyalı bir şekilde kalkmış oluyor.
Tabii. Hı hı.
Ya da dudaklı renklendirme yine aynı şekilde.
Renklendirme. Evet.
Şöyle söyleyeyim, bunu biz yaz kış her mevsim yapabiliriz.
Hmm.
Ama eğer yaz döneminde yapıyorsak bir hafta bir deniz ve güneşten korumamız gerekiyor.
Uzak duralım, evet.
Daha sonrasında zaten uygulamadan bir ay sonrasında tekrardan
Hmm.
bir rötuş daha yapılacak.
Üzerinden geçiliyor.
Çünkü tutmayan yerler olacak.
Evet, evet, evet.
Bir de yani kalıcı makyajın kalıcılık süresi kişinin cildine göre değişiyor.
Ne kadar? <laughs> Değişiyor. Hmm.
Ortalama 8 ay 1,5 yıl arasında değişiyor.
Hmm.
Bu arada yani kalıcı makyaj dediğimiz şey İngilizcesi permanent makeup, kalıcı makyaj.
Hı hı.
Ama aslında semi permanent makeup, yani yarı kalıcı makyaj.
Hmm. Tabii, tabii.
Doğru uygulamada dövme gibi olmaması gerekiyor.
Yok, tabii, tabii.
Yani maksimum 1,5 yıl, 2 yılda geçmesi gerekiyor.
O çok derin, tabii.
Geçmeyen kaşlar pigment de kalitesizse bu sefer kırmızıya dönüyor.
Renk değişimi alıyor, evet.
Laciverte dönüyor, mora dönüyor, griye dönüyor.
Evet, evet. Sağlıklı değil.
O yüzden de doğru olan uygulama derinin üst katmanına yapıldığı zaman kalıcı makyaj.
Hı hı.
Zaten cilt yenilendiği için o 1,5 yılda geçmesi gerekiyor yavaş yavaş.
O da yenileniyor. Doğru.
Yani renk atma gibi bir durum olmuyor.
Hmm.
Ama maalesef ki günümüzde hani kalıcı makyaj yaptığımız için geçmişte yaptırıp gelen de çok fazla var ve kırmızıya dönmüş kaş, laciverte dönmüş kaş çok fazla görüyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Siliyor musunuz o zaman onları?
Hayır, bu tarz kaşlara da şöyle Şimdi eğer dövme gibi yapılmışsa dövme silme cihazlarıyla silinmesini tavsiye ederim. Ama kırmızıya dönmüş kaşı cihaz işe yaramaz, yani silmez.
Daha derin.
Sadece koyu rengi gördüğü için.
Ha, doğru.
Ve aynı zamanda dövme silme cihazları kıl köküne zarar da verebiliyor. Yani oradaki kıl kökünü de tahrip edebilir. Küstürüp Evet, evet.
Hiç çıkmayabilir. O da kötü tabii.
Şimdi biz kaşı solüsyonla siliyoruz. Yani bu arada dövme silme cihazları kötü demedim kesinlikle.
Ha, daha iyi. Tamam.
Yani kişiden kişisine değişiyor.
<laughs> Evet, evet.
Sadece hani bakılması gerekiyor. Yani yapılır mı yapılmaz mı diye. Biz solüsyon yöntemiyle, <clears throat> kusturma yöntemiyle bunu kalıcı makyajı çıkartıyoruz, siliyoruz.
Evet, evet.
Ama şu yöntem de var. Eğer şekli düzgün yapıldıysa, şimdi oran orantı da çok çok önemli.
Tabii.
Altın oran dediğimiz şey.
Aynen.
Eğer oran orantısı ve altın oranı tamsa biz onu nötrleme yöntemiyle ikinci bir işlemle de düzeltebiliyoruz. Şimdi zıt renkler vardır.
Evet.
Kırmızının zıttı yeşildir. Hani tabii ki yeşile boyamıyoruz kaşı ama hani bir miktar böyle ucundan yeşil katıldı mı nötrleme yaparak doğal rengini çevirebiliyoruz.
O zaman natürel oluyor. Çok güzel.
Yani kahverengin içine ya da açık renkse hani o sarı rengin içine hani bir tık yeşil katıp nötrleme yapabiliyoruz.
Evet, evet. Tenine göre.
Zaten bir ay sonrasında da kesinlikle kalıcı makyajda rötuş işlemimiz oluyor.
Tam oturuyor o zaman.
Bir de kalıcı makyajda eyeliner'ı da özellikle söylemek istiyorum. Yani herkes kalın eyeliner'ı çok seviyor.
Evet.
Ama herkese kuyruk olmaz. Yani bizim tavsiye ettiğimiz genelde dip liner oluyor.
Tabii.
Yani o dip liner'da kirpik diplerine yapılan bir uygulama ve onu biz kalın olarak da yapabiliriz.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Yani yine kalınlaştırabiliriz ama eyeliner kalınlığında olmayacaktır tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
O eyeliner'da da neden eyeliner'ı çok tavsiye etmiyoruz? Çünkü genelde yaşla birlikte şurada kapakta düşüklük oluyor.
Düşüklük oluyor, evet.
Yani o düşüklük olduğunda hani biz oraya kalıcı bir işlem yaptığımızda böyle katlanmış bir şekilde oluyor.
Hmm. Aa, kötü duracak.
Kişiyi de tatmin etmiyor bir yerden sonrasında ve yaşla birlikte elastin kolajen lifleri azalıyor ve elastikiyet kaybıyla birlikte göz kapağında düşüklük oluyor.
Evet, evet, evet.
O yüzden de hani dip liner'ı hani yaptıran kişiler dip liner'ı tercih edebilir. Zaten dudak renklendirmede de hani kişinin isteğine göre renk yapabiliyoruz.
Nelere dikkat etmeli onda?
Dudak renklendirmede de sadece eğer kişide uçuk çıkaran biri ise, herpes virüsü varsa kesinlikle 3 ya da 5 gün öncesinde eczacısına sorup bir uçuk hapı içmesi gerekiyor.
Evet, evet. Evet. Evet, evet, evet.
Ve uygulamadan 3-5 gün sonrasında da bu uçuk hapı kullanmaya devam etmesi gerekiyor. Ama tabii ki doktorun önerdiği veya eczacısının önerdiği bir uçuk hapıyla ilerlemesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani bunu biz kişilere söyleyemeyiz, öyle söyleyeyim.
Doğru. Peki kaşlarda kıl tekniği mi, pudralama mı, kişiye göre mi değişiyor?
Şimdi bu kişiye göre değişiyor ama doğal olan kıl tekniği uygulaması çok çok daha iyi olacaktır.
Nasıl tercih ediliyor? Hı hı. Hmm. Evet.
Yani kıl tekniğiyle birlikte kendi kılından hiçbir farkı bile olmayacak.
Yani hani böyle böyle yaptığında düşmeyen, orada sabit duran kaşlar olacak.
Evet, daha da doğal gözüküyor.
Çok çok daha doğal olacak, öyle söyleyeyim.
Tamam, kişiye göre.
Evet.
Peki siz gül hastalığını da tedavi edici işlemler uyguluyorsunuz.
Evet, Rozesa, gül hastalığı.
Bahsedelim.
Şimdi gerçekten Rozesa merkezi gibi bir yer olduk. Yani biz <laughs> güzellik merkeziyiz ama Rozesa merkezi olduk.
Maşallah. <laughs> Güzel geri dönüşler var. Maşallah.
Şöyle söyleyeyim, biz tabii ki bunun teşhisini koyacak olan kişi doktor.
Doktorlar tabii ki.
Dermatolog bunun teşhisini koyduktan sonrasında Rozesa gül hastalığı, biz bunun teşhisini koyamayız.
Tabii tabii.
Ve doktor bunun teşhisini koyduktan sonrasında biz düzenli bakımlarla birlikte cilt bariyerini güçlendiriyoruz. Yani gül hastalığı teşhisi koyulmasa bile zaten bizim hassas cilde yaklaşımımız belli. Biz bariyeri güçlendirdikçe hassasiyet geriliyor ve Rozesa'ya da her ürün kullanılmaz. Özellikle kozmetik ürünler kullanılmaz.
Çok hassas.
Kullandığımız ürünler farmakozmosotik ürünler. Bu ne demek? İlaç bilim dalıyla üretilmiş kozmetik ürünler.
Çok güzel.
Yani biz Rosesa'yı bu tarz ürün, yani bu ürünleri kullanıp İspanya, Kore menşeli ürünler tercih ediyoruz. Bu ürünleri kullanıp hassasiyeti onarıp geriletip cilt bariyerini güçlendirmeyi hedefliyoruz. Zaten en başında da söylediğimde, cilt analizinde de söylediğimde problemi doğru teşhis etmek çok çok önemli.
Evet, evet, evet. Doğru.
Şimdi bazı rozesalarda kuru rozesa var, akne rozesa var, yangılı rozesa var. Yani yeme içmede bile yanan ya da hava değişikliklerinde yanan, yani duşa girip çıktıktan sonrasında soğukta kızaran veya kaşınan rozesa var.
Evet.
Yani o kadar farklı çeşit rozesa var ki.
Çeşitleri var.
Ve şöyle söyleyeceğim, mesela sabah akşam bakım değil. Yani kişiye göre bakım çok çok önemli. Şimdi eğer kişi 5 vakit namaz kılıyorsa abdest alıyor. Bu kişi yüzünü hep yıkıyor.
Tabii. Yıkıyor tabii.
Hani o yüzden onun sabah akşam bakıma değil, her yıkamadan sonrasında bakıma ihtiyacı var.
Her seferinde. Evet, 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 evet.
O yüzden de kişiye özel bakım burada devreye giriyor. Yani işte komşunun kızına şu kullanmış iyi gelmiş ben de kullanayım değil.
Tabii tabii. Yok yok, olmaz tabii.
O yüzden kişiler gelsin veya bizi arayabilir, uzaktan da destek alabilir bizden. Çünkü uzaktan ürünle birlikte de tedavi ettiğimiz ciltler var.
Çok güzel. Destek oluyorsunuz. Çok güzel.
Ama tabii ki bakımla birlikte ürün olursa çok çok daha iyi olur. Bizim yaptığımız bakımlar %30. Evde kullanılan ürünler %70. Yani çok çok daha önemli.
Daha büyük bir alanı kapsıyor.
Biz ayda bir yapıyoruz. Geri kalan yani geri kalan 29 gün kişi kendisi bakım yapıyor.
Tabii. Kendi destekleyecek.
O yüzden ev ürünleri çok çok önemli. Rosacea'daki problemi doğru belirledikten sonrasında, doğru teşhis ettikten sonrasında onun cildine uygun ürünlerle birlikte Bakıma başlıyoruz. Tabii ki hangi bakıma başlayacağımsa her rozasaya da aynı bakımı yapmıyoruz. Yani bir bakım çeşidini 50 farklı şekilde de uygulayabiliriz.
Nasılsa sorun ona göre farklı.
Bu tamamen kişinin cildine göre yaklaşımımızla doğru orantılı, öyle söyleyeyim. Kişinin cildiyle doğru orantılı. Yani yağlı olan rozesa var, kuru olan rozesa var. Biraz önce dediğim gibi akneli olanlar var.
Ona göre tabii. Evet. Evet, evet, evet.
Ama ne olursa olsun bakım şart.
Çok güzel geri dönüşler alıyorsunuz.
<laughs> Evet.
İnatçı rahatsızlıklarda bile çok başarılı oluyorsunuz.
Yani memnuniyet odaklı.
Onu biliyorum. O yüzden de tebrik ediyorum tekrar.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
Ya memnuniyet odaklı ilerliyoruz.
Hı hı.
Önemli olan şöyle söyleyeyim. Yani tabii ki güzellik salonumuz var.
Tabii.
Hani burası para kazandığımız bir yer ama kişilerin güzelliği kadar sağlığı da çok çok önemli.
Tabii, tabii, tabii.
O yüzden de sonuç almak bizim için çok çok önemli.
Tabii ki.
Hak çok çok önemli. Yani kişiler bize hem vakit hem nakit ayırıyor ve bunun hakkını verebilmek, sonuç almak kişileri de mutlu ediyor, beni de mutlu ediyor.
Kesinlikle. Zaten bir günlük değil bu işler. Uzun vadeli düşünüyoruz.
Evet, evet, evet.
Bir aile gibi olunuyor artık geldikten sonra da.
Aynen, aynen.
Sizin de böyle sıcak, tatlı dilli konuşmanız, yaklaşımlarınız onları kapsıyor. Güzel geri dönüşler oluyor.
Evet, çok çok güzel geri dönüşler alıyoruz.
Aynen, çok güzel o anlamda da. Peki beyazlatmayı soracağım bir de. Koltuk altında, genitalde, dirseklerde nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, koltuk altı, genital, diz, dirsek whitening işlemimiz var.
Hı hı.
Ama bu kimlere olmaz? Öncelikle onu söyleyeyim. Eğer hormonal bir rahatsızlıktan dolayı kararma varsa bu içeriden olan bir kararma olduğu için dışarıdan lazer de yapılsa, ürünle de yapılsa asla sonuç alınmaz.
Lütfen. Hmm. Hmm. Sonuç alınmaz. Evet, doğru.
Öncesinde o problemi, hormonal rahatsızlığı çözüp onun tedavisini görüp doktorla birlikte ondan sonrasında eğer hala kararma varsa bize gelebilir, destek oluruz.
Evet, kaynağını çözmek lazım. Evet. Evet. Hmm.
Biz kararmada İspanya menşeli bir ürün kullanıyoruz.
Hmm.
Tamamen solüsyonla birlikte kullandığımız bir ürün ama konforlu. Yani biz bütün uygulamalarımızda kontrollü cilt yenileme sanatı yapıyoruz diyebilirim.
Evet, evet, acısız onu söyleyeyim.
Evet, aynen.
<laughs>
Tek seans bir uygulamada ortalama %50 sonuç görüyoruz.
Çok güzel. <clears throat>
<clears throat> Ortalama %50 sonuç görüyoruz. Uygulamadan sonrasında ama bir ay boyunca kesinlikle ama kesinlikle ürün kullanılması gerekiyor. Yani ben ürün kullanmayacağım diyen kişiye biz uygulama yapmıyoruz.
Tabii desteklemesi lazım. Hmm.
Öyle söyleyeyim. Çünkü bu ürün uygulama yapıldıktan sonrasında bir hassasiyet oluşuyor ve bu hassasiyetin onarımı da bu ürünlerle gerçekleşiyor ve sonrasında da açmaya devam etmesi için bir ürünümüz var.
Hı hı.
Onu kullanmaya devam ediyoruz.
Kalıcı ve başarılı sonuç alalım.
Evet, aynen.
<clears throat> Doğru.
Bu arada hani kalıcı sonuç derken şimdi biz uygulamayı yapıyoruz, açıyoruz. Ama buradaki kararma neden oluyor? Şimdi bu travmalar travmaya bağlı olarak oluyor ve bu travmalar hala devam ediyorsa yeniden kararma olabilir.
Evet, onu da çözmek lazım tabii. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Şimdi koltuk altındaki kararma neden oluyor? Kapalı sürekli burası nefes almıyor. Oksijen almıyor, nefes alamıyor. Aynı zamanda roll-on deodorant kullanıyoruz, gözenekleri tıkıyoruz.
Tabii, tabii, doğru.
Terliyoruz, asit orayı yakıyor.
Evet.
Ağdadan sonrasında olabilir, hani ağda yanıkları. Jiletlemeden dolayı cilt sürekli hassas olduğundan dolayı olabilir.
Tahriş olabilir, evet.
Ve aynı zamanda ne yazık ki şu anda tekstil ürünleri fabrikasyon olduğu için çok kaliteli ürünler giymiyoruz güzellik uğruna.
Halbuki pamuklu ürünler giymek lazım, sağlıklı.
Evet. Yani pamuklu ürünler tercih etsek belki daha az olacaktır ama o giydiğimiz kumaşların kalitesizliği de terle birlikte aynen orada kararma yapıyor.
<laughs> Evet, evet. Evet, evet, evet. Bütün cildimizi etkiliyor tabii.
Genital bölgede aynı zamanda regli dönemlerinde hani sürekli günlük ped kullanımı, çok sık pedin değiştirilmemesi, aynı zamanda kanın oradaki demirin orayı karartması, hani bunlarla da karşılaşıyoruz ve aynı zamanda da yaşla birlikte de elastin kolajen lifler geriliyor dedim.
Aynı şekilde. Hepsi etken. Evet, evet.
Ve bundan dolayı da oradaki bir doku şey oluyor, kaybı da oluşuyor.
Evet, evet, evet.
Yani cilt elastikiyeti de yitirdiği için böyle bir sarkma oluyor.
Evet, evet. Evet.
Ve bizim yaptığımız uygulamada o cilt yenilenmesi de gerçekleşiyor. Yani sadece kararma gerilenmiyor.
Çok güzel.
Aynı zamanda evet cilt de yenilendiği için daha sağlıklı ve genç bir görünüm olmuş oluyor.
Çok güzel, çok sağlıklı. Şahane, daha ne olsun.
<laughs>
<laughs> Biraz da ödüllerinizden bahsedelim mi?
Şöyle söyleyeyim, ilk aldığım ödül yılın en başarılı cilt koçu ödülüydü.
Şahane, hak ediyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Bir de ikinci senemizde de, ilk senemizde almıştık bu ödülü. İkinci yılımızda da en başarılı zayıflama merkezi ödülümüzü aldık.
Oo, süper. <laughs>
Aynen, yine orada da kişiye özel protokollerle ilerlediğimizden dolayı bu şekilde yani hani bu ödülleri almak da beni çok çok mutlu ediyor aynı zamanda.
Evet, evet. Kesinlikle şahane. Zaten geri dönüşler en büyük ödül. Birçok ödüllerle beraber devam etmenizi temenni ediyorum. Çok teşekkür ederim katılımlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok çok teşekkürler.
Evet sevgili dostlar, şimdi çok sevdiğiniz astroloji bölümümüzle devam ediyoruz. Evet, sevgi mucizedir demiştik. Burçlar aşık olduğunda nasıl davranıyor? Onlara devam ediyoruz. Şimdi terazi burcunda kalmıştık, oradan devam ediyoruz. Hava elementi ve öncü burçtur. Uyumlu, iyimser, sanatçı ruhlu, diplomatik, ben yerine biz demeyi sever, partneriyle hareket etmek ister. Kibar, nazik, güzel giyinmeyi seven, hoşgörülü, eğlenmeyi de sever. Aşık olduğunda partneriyle yaşamak ister, her şeyi beraber yapmak ister, sizinle beraber yaşamak ister. Romantik, uyumlu, dengeli bir aşka hazır olun diyorum. Çok sevgiler ve saygılar. Görüşmek üzere.